Antalya Kaş Kalkan'da 2+1 dubleks bir dairenin incelemesini yapacağız. Muammen bedel 6 milyon 525 bin lira. İhaleye çıkış bedeli 3 milyon 292 bin 500 lira. %1 de KDV'si var. Şu ana kadar hiç teklif yok. Nedir ne değildir bir bakalım. Bilirkişi dosyasında birinci kat artı çatı piyesli nitelikli bağımsız bölüm. 926 metrekare arsa üzerine kurulmuş, yapılmış bir bina. 7 adet bağımsız bölüm yer almaktadır. 1, 2, 3, 4 nolu bağımsız bölümlere ait 4 adet yüzme havuzunun yer aldığı görülmüştür. Yüzme havuzlu bir site. 5, 6, 7 nolu bağımsız bölümler birinci kat ve çatı katı ile birlikte oluşur durumdalar. Kalamar koyuna yakın, denize kuş uçuşu 500 metre kadar mesafede, şehir merkezine 1 kilometre mesafede, her türlü lükslük seviyesinde konut yapıları, oteller, iş yerleri yer almakta. Denize göre yüksek rakımda, özellikle üst katları iyi seviyede çevre manzarasına sahiptir. Yani dubleks daireler gayet güzel deniz manzarasına ve çevre manzarasına görüyormuş. Ana yapı 2015 yılında inşa edilmiş. Yaklaşık 10 yıllık bir bina. Genel manada tüm bakımlı ve tadilatları yapılmış durumdadır. Bizim incelediğimiz daire birinci kat kuzey cepheden girilir durumda. Birinci katta banyo, Y odası, yatak odası, açık mutfaklı salon ve merdivenden yer alır durumda iken teras kat piyesli ve çatı teraslı yer almaktadır diye bilirkişi belirtilmiş. Bilirkişi raporu buranın ne zaman düzenlenmiş? Bir yıl önce 10. ayın 24'ü 2024 yılında bir yıl önce buranın bilirkişi raporu düzenlenmiş. 90 metrekare 72.500 lira metrekare değer biçilmiş. 6 milyon 525 bin lira değer biçilmiş. Burada bilirkişi raporunda binanın resimleri verilmiş. Gayet güzel, bakımlı bir bina. Çevre düzenlemesi yapılmış. Teras katı bazılarının kapanmış. Çevre istinat duvarları gayet güzel yapılmış. Sitenin balkonu gözüküyor. Dairenin girişi gözüküyor. Merdivenle kuzey cepheden birinci kata çıkılıyor. Konum ve yer olarak, lokasyon olarak gayet güzel bir lokasyonda, yüksek bir lokasyonda, deniz ve doğa manzaralı bir konumda. Denize kuş uçuşu 500 metre mesafede.
Güzel villaların, yazlıkların olduğu bir konumda. Otellerin olduğu bir konumda. Google arabası gitmiş mi bakalım. Google arabası gitmiş. Gözüken arkadaki bina birinci kat ve ikinci kat. Yani dubleksin gözüktüğü daire, balkonu var. Bina 10 yıllık bir bina. Çevre düzenlemesi gayet güzel yapılmış. Duvarları taştan örülmüş. Burası denizi görme ihtimali de var. Doğa manzarası gayet güzel. Yüksekte olduğu için de denizi görebilir mi? Görebilme ihtimali var balkondan diye düşünüyoruz. İlan sitelerinde benzer ilanlara bakalım. Haritadan bakacağız. Konum yer olarak
Şurası.
evet, biraz daha sağ taraf yukarıda.
Gibi.
Boşluk var ya. Sağdaki.
Bir dakika.
Oralarda.
Daha uzak değil mi ya? Burası.
Hı.
İhaledeki yer. Hı.
Evet, 4 tane mi havuzu var? 4 tane havuzu var.
Evet, 4 tane havuz var.
Evet. Burası.
10 milyon 700 bine yakında bir yer var. 95 metrekare brütü.
95 metrekare brüt, 76 metrekare neti olan 2+1 bir yazlık var. 10 milyon 700 bin lirada fiyat istenmiş. İçi gayet güzel. Havuzu var. Peyzajı gayet güzel yapılmış. Bir daire, çatıya da bir oda yapılmış. Yatak odası yapılmış. Banyolu. Gayet güzel olmuş. 10 milyon 500 bin lirada fiyatı var. 8 milyon lira istenilen bir daire var. 95 metrekare brüt, 75 metrekare net, 2+1, kat sayısı 1 diye belirtilmiş. Giriş kat artı bir daire.
Aynı site. Farklı bir siteye bakayım. Bu aynısına benziyor.
5 milyon 900 bin lira istenilen 90 metrekare brüt, 75 metrekare neti olan 2+1 bir daire var. Yazlık var. 5 milyon 900 bin lirada fiyatı var. 8 milyon 400 bin lira istenilen 92 metrekare brüt, 82 metrekare neti olan bahçe katı bir yazlık var. Fiyatı 8 milyon 400 bin lira. Gayet de güzelmiş.
Denize yakın bir yer var. 8 milyon 900 demiş.
8 milyon 900 bin lira isteniliyor. Bir daire var. Yazlık var. Brüt 90 metrekare, net 70 metrekare. Gayet güzel deniz manzaralı, havuzlu.
Bir yazlık. Fiyatı da gayet uygun. 8 milyon 900 bin lira. Konum ve yeri gayet iyi. Denize 100 metre mesafede diye de açıklamada yapılmış. 8 milyon 950 bin lira istenilen 70 metrekare brüt, 65 metrekare neti olan bir yazlık var. Denize 50 metre mesafede diye açıklamada belirtilmiş. Gayet güzel bir yazlıkmış. Dubleks bir yazlık. Havuzu var. Konum ve yeri güzelmiş. 8 milyon 950 bin lirada fiyatı var. Bu da gösteriyor ki ihaledeki dairenin fiyatı bir yıl önce bilirkişi tarafından tespit edilmiş. Bu da biraz düşük kalmış. Yani bu dairenin şu anda yazlığın 7,5-8 milyon lira rahatlıkla ederi var. Biz 7 milyon 500 bin lira edebileceğini düşünüyoruz. Konum ve yeri çok güzel, doğa manzaralı ve içerisinde yaklaşık 10 yıllık bir bina, 7 milyon 500 bin lirada ederi var. Bir şey daha söyleyeyim. Bu dosyada 13 tane ihaleye çıkacak gayrimenkul var. Bunu da açıklamış olalım. Bu sitede de olabilir, değişik sitelerde de olabilir. Bu Kaş Kalkan'da ve değişik yerlerde 13 tane bu dosyada gayrimenkul satışta. Bunu da söylemiş olalım.